Tarafında takım savunması, bireysel savunma tarafında hemen hemen gole kadar demek lazım. Çünkü golden sonra çok genişledi bir anda oyun. Son derece başarılıyken tam tersi durum için tam tersi ofans için, atak için tam tersini söyleyebilirim. O tarafında da bir o kadar başarısızlık. Bu tip maçlarda tabii ki iyi savunma yapmak çok önemli. Bu tip takımlara karşı, büyük takımlara karşı çok silahları var. Ancak öbür taraftan tabii ki hızlı hücumlar, rakibi sıkıntılı hallere sokacak hızlı hücumlar da bunun arkasına eklenmeli. Bunlar doğru. Ancak bunun kadar doğru bir şey daha var ki özellikle pas istasyonlarında topu biraz daha oyun içinde tutabilmek, takımın üzerindeki savunma yükünü biraz daha azaltabilmekti. Bugün maçın genelinde 77. dakika yediğimiz gole kadar bizim için sıkıntı olan bu taraf buydu. Tamamen buydu. O nedenle işi çok fazla ayrıntıya boğmadan, şöyle gitti, böyle gitti demeden rakibimizin tabii ki son derece ihtiyaç duyduğu bir anda, 3 puanı kendi sahasında çok arzuladığı, çok net bir şekilde de görüldüğü bir anda özellikle ön tarafta biraz daha topun tutma kalitemizi yüksek tutabilseydik belki maçın içinde olma ihtimalimiz daha fazlalaşabilirdi. Ancak bunu başaramayınca baskı sürekli arttı ve topun sürekli bizim sahamızda oynanma hali ortaya çıktı. Bu kadar. Tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi.